Bugün R25'in genel bir incelemesini yapacağız. İnternette buna benzer bir sürü video bulabilirsiniz. İnce mekanik aksamlarını anlatacak bir şekilde herkes anlatmış olabilir. Ben ise biraz motorumun böyle geniş olarak gösterimini yapacağım. Size kısa küçük bilgiler vermek istedim. Motorum Yamaha YZF R25. 250 cc sınıfının motoru. Şu an benim için çoğu kişinin de kabulüne göre de 250 cc sınıfının en iyisi. 36 beygir motor, 12.000 tork çeviriyor. Motor aslında gidişi güzel. Aslında ben rodaj dönemindeydim. 6.5-7.000 devir geçemiyordum. Geçmeme rağmen hızı gayet de güzeldi. İvmelenmesi falan çok güzeldi. Ondan sonraki 7000 üstü devirleri merak ediyorum. Büyük ihtimal yüksek devirlerde kullanacağız rodaj bittikten sonra. Motor aldığımda böyle geldi. Ekstra ben koruma takozu taktırdım. Motorumuz zaten bir agresifliği var. Agresif görünümünü ben de çok sevdim. Gördüğünüz gibi bir shark, yani köpek balığı görünümü var. Buradan hava girişleri var. R6, R1 gibi. R125'te de olması lazım. Onu tam görmedim, incelemedim ama onun da buralarında bir havadanlıkları var. Motor gördüğünüz gibi Milky White'ı seçtim ben, yani süt beyazı diye geçiyor bu. Bunun yanı sıra Race Blue, yarış mavisi ve Matte Grey diye geçen grileri var. Mat grileri var. Motorumuz, ibremiz böyle bu şekilde. Saati, şeyi falan buradaki düğmelerden ayarlıyoruz. Şu red line ışığı var. Onu istediğimiz devre getirebiliyoruz. Motorun zaten selektörü, sağ sol sinyali, kontak, elektrik şanzımanı falan derken, çalıştırmak derken genel olarak böyle motorda pek bir özellik yok ama şu haliyle bile çok yetiyor. R6'ymış, R1'miş, bunlar da asla kıyaslamayın bu motoru. Ya benzer özellikleri var ama kıyaslamamanızı öneririz çünkü 250 cc sınıfının bir motoru sonuçta. Motorumuzun neyden bahsedelim? Ya kötü bir şey aklıma gelmiyor. Kötüden gitmek istiyorum. Hep herkes iyi şeylerini söylüyor. Kötü ne olabilir? Belki ön frenini biraz kötü diyorlar. Ya ben şu an Allah şükür onun şeyini görmedim. Kötü yanını görmedim ama biraz ön frenin kötü olduğunu söylüyorlar. Onun dışında bir sıkıntısı yok bence. Yetersiz, daha doğrusu kötü değil de yetersiz olduğunu söylüyorlar. Papatya disk deniyor bunlara. Bence şu anlık yeterli gibi. Yüksek hızlarda denemediğim için bilmiyorum. Onu da denediğimizde yapacağız. Motor biraz kirli. Yıkayamadım birkaç gündür, aşırı yoğundum. Onu da yıkayacağız inşallah. Başka ne diyebilirim motor hakkında? Ya pek diyebileceğim bir şey de yok. Ya İnternette bir sürü video var mekaniği ile ilgili anlatılan. Onlara pek bilgim olmadığı için giremiyorum da. Genel olarak motorumuz böyle.
Belki ilerleyen zamanlarda daha güzel görünmesi için bu apaçilik değil. Kuyruk söktürülebilir. Kuyruğunu söktürebilirim. Kuyruğunu söktürüp katlanır plaka yaptırabilirim buraya. Ondan sonra belki manetleri değiştirebilirim. Yarış manetleri yaptırabilirim. Onun dışında bir şey yok. Belki de egzozu da değiştirebilirim. Orijinalini pek bozmaktan yana değilim. Çünkü ben biraz orijinal seviyorum. Görüntüsü güzel olsun da isteriz tabii ki. Genel olarak böyle motorumuz. YZF R25. Güzel motor. Gerçekten güzel. Çok güzel. Dikkatle çekiyor. Cadde piyasası falan her şeyi güzel motorumuzun. Peki.
YZF R25 dediğimiz gibi böyle motorumuz. Bu agresifliğine bitiyorum. Beni öldürüyor ya. Müthiş bir şey. Bir şeyi inceleyelim. Gidon ibre. Çevirelim. Hop, bir şey gidiyor. 189 şey görünüyor şurada hız kısmında. Top limit 194 görenler falan filan var. Bilmiyorum ben. Ama bakacağız. Gün gelecek biz de o hızları deneyeceğiz. Çalıştıralım bakalım. Canavar böyle. Çalışıyor. Egzoza gelirse. Pata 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 pata. Biraz da böyle fıtı fıtı gibi. Pata pata fıtı fıtı öyle bir şey. Biraz devir vereyim. Şimdi 3000 devirden ses verelim. 5000 devir. 7000 devir. Pat pat ediyor. Genel olarak sesimiz de böyle.